Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yay burcu ayına doğanlar için ve yükselen yaylar için tarot açılım yapıyorum. Konumuz on bir on sekiz Mart haftası. on bir on sekiz Mart haftasında yay burcu için neler bekleniyor? Bakalım kartlarım size neler söyleyecekler. Ve uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. Enerjinizi alalım. Yay burcu niyetim, yükselen yay burcu niyetim, bütün abonelerime ve izleyicilere şifa olsun. Hayırlara vesile olsun. Yay burcu on bir on sekiz Mart haftası. Bir söylentiler, bir haberler olacak. Evet, çok önemli, çok fazla önemli değil. Burada birileri bir dedikodu duyabilirsiniz ya da birine bir hakkında dedikodu yapabilirsiniz. Evet, bir söylentiler görüyorum, bir konuşmalar, sohbetler. Çok önemli konular değil mi? Normal bir günlük rutin hayatı ilgili bir sohbetler görünüyor. Evet, bu bir sohbet arkadaşlar. Yay burcu. Ee, mesela gelecek haftada bir şey yapmıyorsun. Belki tarzını değiştirmek istiyorsun. Belki bir kendinize alışveriş, gardırop değiştirmek, yenilemek istiyorsun. Onunla ilgili bir sohbet görünüyor. Bir kadınla sohbet olacak. Aile içindeki sohbetler. Ee, evet, burada bir yeni düzen ya da yeni düzen ilgili bir görüşmeler, konuşmalar olacak. Demek ki belki bir şey yenilemek istiyorsunuz burada. Bundan dolayı birinde bir konuşma yapacaksınız. Bir annenizle bir konuda danışma yapacaksınız. Ee, yeni düzen ilgili, yeni bir şey yenileme ilgili. Bu bir ev, belki ev ilgili temizlik e, yapmayı düşünüyorsunuz. Ya da bir eski eşyalar yeni bir şeye değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Evet, bu gelecek hafta onunla ilgili bir sohbetler olacak. Aile içindeki sohbetler. Evet, bir de devlet kurum görünüyor arkadaşlar. Devlet kuruma gideceksiniz herhalde. Bakalım bu devlet kurum yay burcu için neler neler anlam taşıyor. Bu bir de, de hastane olabilir. Başka bir kurum olabilir. Devlet kurumu, resmi bir kurum. Adliye, bilmiyorum, başka bir banka olabilir. Demek ki o gelecek haftada onunla ilgili bir... Evet, bunu ayrıca baş rahip burada görüyorum. Bir okullar, eğitim kurumları belki ziyaret edeceksiniz gelecek haftada. Başkaları için burada bir dediğim gibi kurum, bu bir camiler olabilir. Kutsal yerleri bir yerde ziyaret ziyaret edeceksiniz.
Evet, bazıları için devlet kurumu ilgili bir başvurunuz da olabilir arkadaşlar. Bir başvuru, bir bir devlet res, resmi belgelere ilgili bir sözleşme imzalayacaksınız. Bu, belki dediğim gibi bunu, bununla ilgili bir işleriniz olacak belgelerde. Ama bu belgeler resmi belgeler olacak. Evet, güzel bir bu belgeler olacak. Ailenizle ilgili, geleceğinizle ilgili belki bir planlar kuracaksınız ve onunla ilgili bir yerden başvuru yapacaksınız belki. Ya da bir devlet kurumuyla ilgili bir resmi onay almanız gerekiyor bir yerde. Bundan dolayı hep güzel olacak. Bu güzel bir belge, temiz bir belge. Geleceğine seni geleceğini, geleceğini etkileyecek ve ayrıca dediğim gibi tılsım ası burada bir fırsatlarınız görünüyor yay burcu. Gelecek ah, para kazanma fırsatı. Belki dediğim gibi bu da banka olabilir. Bankada ilgili bir kredi mi çekeceksin ya da bir borçları mı ödeyeceksin? Olabilir. Banka işiniz olacak. Ama sonra görüyorum bir şey, oradan yaptığınız şeyleri, işlemleri kalıcı olacak ve geleceğinde ve şimdi bile sana bir başarı getirecek bu yeni bir fırsatlar. Bakalım başka neler olabilir gelecek halinde. Ya da birler bir artık bir resmi nikah, resmi nikah görünüyor bazı yay burcu için gelecek haftada resmi nikah kıyacaksınız. Evet, tekrar bir görüşme görünüyor. Görüşme. O biraz daha ciddi görüşme olacak. Belki birinde yüzleşme olabilir. Birilerinde bir ıı, ayrıca bu görüşme sanki bir gecede olacak. Gecede gerçekleşecek. Ya, ya gecede ya da internet üzerinde. Sanki burada bir insanla, bir erkekle yeni bir, belki birler yeni bir kişilerde tanışacaksınız. Belki internet üzerinde yeni bir insanlara tanışıyorsunuz, buradan görüyorum. Ve o insanlarla yeni bir bağlantılar kuracaksınız ama aranızda yeni biraz bir bir güven sorunu olabilir. Evet, yeni bir iletişim, yeni bağlantılar kuruluyor. Ama çok fazla güvenmeyin. Çünkü burada kartımız diyor ki bu kişilere çok fazla güvenemezsiniz. Bir sorun olabilir. Ayrıca güven sorusu. Belki bundan dolayı bir yüzleşmeniz olabilir. Bir görüşmeniz.
Ama yeni bir bağlantılar, yeni bir görüşmeler. Belki e, birinde sorun yaşıyorsunuz. E, çünkü birine güven sorunu yaşıyorsa bu kişiyle görüşeceksiniz. Bir aranızda yüzleşme olacak. Ve tam sanki e, bu sorunu çözebileceğinizi görüyorum. Evet, birileri için çocuk ilgili durumlar olabilir ya birileri için yeni bir temiz başlangıç görünüyor size. Yeni bir yeni bir rahat bir döneme girişi simgeleniyor sizin için başladı. Yeni rahat, neşeli bir dönem başladı sizin için. Gelecek hafta dediğim gibi ya da çocuklarınızla ilgili durum olacak ya da bazı şeyler temize temize çıkıyor artık. Evet, burada para ilgili, bak para ilgili temize çık, para ilgili sorunuz varsa arkadaşlar, e, o kartımız diyor ki demek ki bir yerden borçları, bir yerden para alamadıysanız artık para konusunda endişe duymanız gerekiyor. Temize, rahata e, başlıyorsunuz. Özellikle maddiyat konusunda daha rahat, rahatlayacaksınız görünüyor. Değnek şövalyesi. Değnek şövalyesi burada bir yerde yolunuz görünüyor. Bir yer, bir yol olabilir. Ama bu yolu bir yola gitmek için ya da bir planlarınız var. Bu planları uygulamak için bir şey olabilir. Paranız ihtiyacınız olacak. Ve bundan dolayı para para sıkıntı görünüyor ve belki paran da belki bir yol çok pahalı olabilir. Çok pahalı patlatabilir, patlayabilir size. Ve bu yolu sanki biraz erteleyeceksiniz, zor, zorlayacaksınız. Belki e, çocuklarla ilgili bir bir yatırım yapmaya düşünüyorsunuz. Belki eğitim için bir yatırım. Ama burada anladığım kadar e, bir para ihtiyacınız olacak. Biraz yüksek para gibi görünüyor. Ve yapacağınız yeni yatırımları dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin. Ayrıca duygusal bir yükseliş de görüyorum size. Duygusal bir hafta olacak. Birilerine karşı duyguları yükselecek arkadaşlar. Bakalım bu nedir? Ben anladığım kadar birileri çok özlü, özlediniz olabilir. Bak sevdiği insan özellikle kadın uzaktaysa özleminiz artıyor. Ona kişi, o kişiyle buluşmak isteyeceksiniz. Ya da e, buluşma görünüyor sizin için. Bu da o sevdiği kişiyle.
Yakın kişilerde. Ya da öyle söyleyeyim, bu kişiye geçmişinde bir şey yanlış yap, yaptıysanız bu siz olabilirsiniz ya da birileri size bu yanlış yapmış olabilir. Ama şu an belki o kişi pişman duyuyor. Pişman oldu ve sizden belki sizin kıymetini anladı artık. Ve sizden de geleceğinde ilgili bir planları var. Geleceğinde bir buluşma isteyecek olabilir. Evet, ayrıca maddiyat konusunda söylediğim gibi iyi bir döneme giriyorsunuz. Bolluk bereket dönemi. Artık dediğim gibi para konusunda sıkıntı çekmeyeceksiniz, rahatlayabilirsiniz. Çünkü burada bazıları için yeni bir işler çıkacak sizin için. Yeni bir yeni bir işler, ekstra para kazanabileceksiniz. Belki mesai kalabileceksiniz. Bir sürü iş konusunda bir sürü fırsatlar görünüyor ve buna seni duygusal olarak çok memnun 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 edecek görünüyor. Bakalım sort kaç tane kartımızı çekelim. Evet, bir de mektup bir geliyor. Bir, bir yerden belge gelecek ya da bir mektup ya da bir haber. Bakalım ne ilgili bu belgeleri. Bu sınav ilgili sonuç olabilir. Sınav sonucu, kura sonucu. Bu bir sonuç geliyor. Gelecek haftada Yay burcu. Sağ sınav sonucu bir yerden. Bu bak. Bu mektup önemli bir mektup arkadaşlar. Birileri için bu mektup bir sorun olabilir, bir sonuç olabilir. Birileri için anladığım kadar bir sözleşme olabilir arkadaşlar. Çünkü bu kaderine etkileyecek bir olaylar olacak. Ve bu mektup kaderinde önemli bir rol oynayacak gibi görünüyor. Kader çarkı diyor ki bir şey değişecek. Bir değişimler görünüyor sizin için. Bu değişimler nasıl olacak bakalım. Evet, değişimler nasıl olacak arkadaşlar? Özellikle yavaş yavaş bu değişim, bazı şeyler değişecek görünüyor kartlarımız diyor. Ve bu değişimler direnmemelisiniz. Bazı şeyler yavaş yavaş değişime artık girdiniz. Ve ayrıca görüyorum bir yerde yolunuz var. Belki bir yola gitmek istiyorsunuz. Ama bu yolda bu plan ya da bir planlarınız var ama bu planlarda çok rakipleriniz var görüyorum. Çok rakipleriniz var.
Ve bu yolda, geleceğine baktığınız yolda biraz yavaş yavaş ilerlemeniz gerekecek gibi görünüyor. Biraz daha iç sesinizi dinleyerek, kendinizi dinleyerek ama amacınıza ulaşacaksınız. Amacınız ne olursa olsun, evet zor olacak. Önünüzde bir sürü insan engel çıkacak. Bir sürü anlaşma, bir sürü insanlar anlaşmazlık yaşayacaksınız. Ama kader çarkı senin yanında. Bu konuda kader kader sana yardım edecek. Mesela şansı olacak. Bu bir engeller, bir zorlukla üstüne gelmek için bir şansı olacak. Çünkü burada ya birileri senin için çok fazla dua ediyor. Bu başka bir anne olabilir. Annenin duasının sayesinde ya da başka bir kişi duasının sayesinde bu engelleri yolda kaldırabileceksiniz. Bunu enerjini, bunu gücü sahibi olacaksınız. Unutmayın. Bakalım şimdi son kartımıza çekelim. Evet, bir yol. Bir yol olabilir. Birileri uzakta olanlar varsa, uzakta birileri varsa onlarla ilgili olabilir bir durum. Uzakta ilgili bir, bir uzağa bir yere gitmeye düşünüyorsa sonra da belki vize, mesela bu yurt dışında bir yola gitmeye düşünüyorsa sonunda bir vize, bir bak zafer görünüyor. Uzak yol ilgili bir zafer görünüyor. Bak uzak, uzak yolu ilgili ne durumlarınız varsa, vize ihtiyacınız var, başka bir ihtiyacınız varsa, bir şimdiye kadar bu uzak yolu sizin için kapalıydı, bir engeller, bir sıkıntı, bir zorluklar varsa bunlar üstüne geleceksiniz. Gelecek hafta ona ilgili güzel haberler gelecek. Ya da burada bir mektup var dedim sizin için, mektup. Belki bir vize, bir pasaportu, başka bir şey olabilir sizin için. Ve dedim ki birileri için burada vize alacaksın, yolunuz açılacak. Birileri için uzaktan bir yerde birileri gelecek. Ama bu beklediğiniz birler. Ama burada kalp kırıkları var. Neden hayal kırıkları var? Bu uzakta olan bir kişi ya o kişiyle bir aranızda kılıç üçlü var. Bir, bir sıkıntınız var, ben görüyorum. Burada ihanet söz konusu olabilir. Başka bir şey söz konusu. Bir hayal kırıklığı. O kişi, uzaktaki olan kişi seni hayal kırıklığı mı uğrattı? Ama ya sen kazançlı çık çıkıyorsun burada görüyorum. Bak kupa üçlüsü. Bir görüşme olacak. Aile içindeki görüşme.
Maya böyle diyeyim, bu görüşme olabilir. Bu kişi uzakta gelebilir ama ya sen kabul etmiyorsun herhalde onu artık. Uzaktaki olan kişi kabul etmiyorsun. Çok öfkeli ona karşı olabilirsin. Senin sana çok fazla acı çektirdi olabilir ama sonra artık zafer kartı, bunu sanki artık unutmuşsun olabilirsin. Ondan kurtulmuşsun olabilirsin ki çevre değiştirmesin. Evet, belki uzaktaki kişi sana iletişime geçecek, buluşmak isteyecek olabilir. Ama bunu sen kabul etmeyeceksin gibi görünüyor. Evet, öyle bir durumu. İnşallah gelecek haftada Yay burcu güzel bir mutlu hafta geçirsiniz. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.